Herkese selam, ben Yağız Derolur. Bu videoyu birazcık farklı tutacağım. Ne yapacağım? Paracord bileklik modellerini bir kenara bırakıyorum. Parakortlarımızı nasıl koruyabiliriz? Nasıl saklayabiliriz? Eğer parakortlarla uğraşıyorsak elimizde ip olduğunda şöyle bir görüntüye bürünecektir. Gördüğünüz gibi şu anda karma karışık. Yani ipin başı var, sonu yok. Nasıl nereden gideceğinizi bilmiyorsunuz. İp isteseniz ucunu bulamıyorsunuz ya da ucunu çektiğinizde bütün her şey karışıyor birbirine. Böyle sarkıp saçak bir şey oluyor. Bu başınıza gelecektir ve gerçekten bununla uğraşmak, mücadele etmek birazcık sinir bozucu olabiliyor. Peki ben bunu nasıl çözüyorum? Ondan bahsedeceğim. Şunu bir kenara ayırıyorum. Böyle bir şey yapacağız. Bu nedir? Bundan birazcık size bahsedeyim. Bu şu anda benim elimde 100 metre kadar bir ip var. Yani bu 100 metre ipin aslında sarmal şekilde örülmüş hali. Bu bizim ne işimize yarayacak onu gösteriyorum. Şöyle uçtan bir geri çıkma yapacağım. Bunun güzel tarafı şu. Kapanış düğümü şu anda. O yüzden açıyorum sadece bunu. Tamamdır. Evet. İpimiz burada. Ve ipimizi ne yapıyorum? Sadece geriye çekerek gördüğünüz gibi istediğim kadar geliyor. Sadece çekerek geliyor tabii ki bu. Yani ben 3 metre mi ip istiyorum? Bunu buraya koyuyorum. Çekiyorum ve 3 metre ipim olana kadar geliyorum. Ondan sonra işleme devam ediyorum. Şöyle hemen bunu bir toparlayayım. Nasıl toparlıyoruz? Tabii ki böyle değil. Hemen onun kısımlarına geçelim. Rahat görebilmeniz için hemen bir parlak renkle başlayalım. Yapacağımız şey çok basit, çok kolay. Gerçekten hani gözünüzde büyümesin deminki olay. Şöyle geldik, bir uçtan açtık. İpimizi karışmayacak şekilde getiriyoruz. Burada bir halka oluşturmanız gerekiyor. Bu halkayı nerede oluşturabilirsiniz? Nasıl oluşturabilirsiniz? Herhangi bir malzemenin çevresini alabilirsiniz. Daha büyük bir malzeme alırsanız daha rahat olacaktır. Ama ben şundan alayım. Çapı sonra genişleteyim. Şöyle geldim, geldim, geldim. Evet. Şu anda çapı genişletmiş oldum. Şimdi burada yapacağınız şey çok basit. Şöyle birkaç tur attıktan sonra şöyle gelin. Burada bir düğümü durdurun. Yani burada herhangi bir şekilde bir stop noktası koyun. Burada tamamen size kaldı düğüm. Şöyle. Bir halkamız oluştu. Öyle değil mi? Şimdi benim geri kalan ipim burada.
Ve ben bu ipi ne yapacağım? Şöyle bir sarmal haline getireceğim. Geldim. Çok basit bir işlem. Halkanın içerisinden geliyorum. Şöyle halkanın içerisinden geldim. Gözümü oluşturdum. Bir tane göz oluşturdum. Şöyle. Göz halkanın içerisinden çıkmışken dışarıdaki ip şöyle geliyor ve yavaş yavaş çekiyorsunuz. Sıkıştırma yapıyorsunuz. İlk birkaç taneyi atarken zorlanacaksınız. Ama gitgide hatta bir kat üstüne çıktığınızda daha rahat öreceksiniz. Onu da siyahta göstereceğim. Ne yaptık? Şimdi bu sefer halkanın yönü bu tarafa doğru meyilli. Yani biz de bu sefer ne yapacağız? İçeriden dışarıya çekeceğiz. Yavaş yavaş ne yapıyoruz? Boşluğunu alıyoruz aslında. Geldik, evet. Arada yakınlaştırmayı unutmayın böyle. Düzenleyin. Evet. Şimdi ne yaptık? Halkamız bizim dışarıda, yani bu tarafta, size yakın tarafta. Size yakın taraftaysa halkamızı buradan alacağız. Yani geldik dışarıdan içeriye doğru. Bir içeriden bir dışarıdan yapıyorsunuz. Şöyle gerginliğini sağlayın. Boşluğunu alın. Fazla boşluk bırakmaya gerek yok. Şöyle. Evet. Halkanın etrafında döneceğiz böyle böyle. Geldik şimdi iç tarafa. İç taraftan girdik. Şöyle bir gözümüzü oluşturduk. Bunu çekiyoruz. Çektik. Gördüğünüz gibi çok basit. Yani yaptığım hiçbir şey yok aslında. Halka dışarıdayken geliyorum içeriden bir halka çekiyorum. Yani bir ipi çekiyorum. Göz oluşturuyorum ekstra. Boşluğunu alıyorum. İçeriye doğru sıkıştırıyorum. Halka bu tarafa doğru bakıyorken, yani diş bu taraftayken geldim dışarıdan aldım bu sefer. Hep karşılıklı gidiyor. Geldim iç taraftan aldım. İpimizi bu şekilde tutuyoruz ki herhangi bir karışıklık olmasın. İp ihtiyacımız olduğunda direkt rahat bir şekilde iplerimizi kullanıma hazır hale getirelim. Güzel bir toparlama olur diye düşünüyorum. Ben böyle devam ediyorum. Bunun böyle devam edeceğiz örmeye. En sonunda farklı bir şey yapacağız. Ben bunu bitireyim. Size o şekilde devam edelim. Evet, aslında şu dediğim olaya geçiyoruz. Bu bir katman ördükten sonra, yani bir katmanı bitirdikten sonra işlem biraz daha kolay hale geliyor. Çünkü oynak yer daha azalmış oluyor ve sert bir dokunun üzerinde sadece ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz, örmenizi yapıyorsunuz. Yani geldim şuradan bir parmak boşluk çıkardım, çektim. Geldim bir parmak boşluk çıkardım, çektim.
Yani ben 100 metreyi yaklaşık bir 20-25 dakika içerisinde sarmal hale getirebildim. Yani şu anda mesela 30 metrelik bir ip örüyorum. Yaklaşık ne kadar oldu? 5 dakika olmadı bile. 5 dakika olmadan bu şekilde. Keza bir de video çekiyorum. Onun konuşması var. İplerin dağınık durmasına engel olmak için 25 dakikanızı bir kere harcıyorsunuz ve ondan sonra rahat şekilde iplerinizi kullanabiliyorsunuz. Hem daha az yer kaplıyorlar, hem saklama şekliniz kolaylaşabiliyor. Bunlar bir halka olduğundan bir yere asabiliyorsunuz. Bir düzenek yapabilirsiniz kendinize bu şekilde. Yani düşünsenize böyle ellerinizdeki ipler bu şekilde duruyor ve siz rahat rahat istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Bir tane ortaya kazık atsanız, böyle direk koysanız bile direğin içerisine buradan şöyle geçirip ne yapabilirsiniz? Bütün hepsini koyabilirsiniz. İstediğiniz miktarda ipi çekip alabilirsiniz. Gayet basit. Evet, geldik bitirişe. Şimdi 30 metre için böyle bir şey oldu. Şimdi geliyoruz. Nasıl yapıyorduk? Gözü bunun içine sokup çekiyorduk değil mi? Yapmak için yani, ya da şöyle gözü getirip ipi buradan çekiyorduk. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Gözü yine getireceğiz. Hatta getirmeye de gerek yok. Burada gördüğünüz ipin fazlalığını böyle değil, yani göz oluşturup içeriye değil, göz oluşturmadan içeriye sokuyoruz. Bitiyor. Bu bizim gördüğünüz gibi çekseniz de gelmiyor. Çünkü burada sıkıştı. Siz buradan bunu çıkardığınızda ne olacak? İstediğiniz gibi gelecek. Sonra kullandıktan sonra tekrar ne yapacaksınız? Geleceksiniz. 2-3 tane daha öreceksiniz. Ve olay böyle bitecek. Sonra isterseniz bunu böyle bağlayın. İsterseniz halka bırakın. Size kalmış. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık? İplerimizi biraz daha kullanışlı şekilde saklamayı öğrendik. Yani bu şekilde bir halka üzerinde sarmal yapı yapıp rahat bir şekilde ipimizi istediğimiz miktarda çekip istediğimiz miktarda stop noktası koyabiliyoruz. Bunu öğrenmiş olduk. Bu videoda kullandığım ve diğer videolarda, diğer paracord videolarında kullandığım tüm ekipmanları aşağıya bıraktığım link üzerinden alabilirsiniz. Onun içinde bir indirim kodu varsa zaten yazmış olurum açıklama kısmına. Direkt o indirim kodunu kullanabilirsiniz.
Unutmadan da söyleyeyim, bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar gerçekten güzel destekler benim için. Hatta yorum, beğeni tarzında etkileşimlerde de bulunursanız biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu daha önceki videolarımda dediğim gibi çok fazla dile getirmeyi sevmiyorum ama maalesef sosyal medyada bir iş yapmak için böyle bir etkileşim tutsaklığı var diyeyim. Yardımcı olursanız, destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Bitti.